Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kolay kalite nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle videonuzu seçin. Daha sonra ise videonun üzerine tıklayın. Aşağıdan ayarlayı bulun. Ayarlaya basın. Benim yaptıklarımı yapın. Parlaklık, eksi beş. Kontrast, on beş. Doygunluk, beş. Pozlama, eksi yirmi. Keskinlik, yüz. Vurgula, on. İzliyoruz. Kalite güzel oldu ve kaliteyi ayarlaması kolay oldu. Eğer video hoşunuza gittiyse veya işinize yaradıysa videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.